Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Opel Astra J. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi P F kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın bilgi ekranı yapısına özel bir çerçevemiz var. İlgili kısım komple dolaşıyor. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir C A N bus interface sayesinde aracın direksiyon kontrol tuşlarını sistemde çalıştırdık. Yine kullandığımız C A N bus interface bize birçok konfigürasyon bilgisini ekrana taşıyor. Bu şekilde kapı açma gibi bilgileri de ekrana taşımış oluyor. Pioneer'ın, e, içerisinde bulunan bir C A N kütüphanesi var. Bu C A N kütüphanesi içerisinde, e, SimpleSoft, Rais ve Hayward e, C A N bus markalarının protokolleri yüklü. Eğer bu protokollere Pioneer güncelleme getirirse zannediyorum şu Android cihazlardaki gibi şu tuşlarda çalışacaktır. Şu anda çalışmıyor. Normalde Android üniteler eklediğimizde bu tuşları da çalıştırabiliyoruz. Pioneer'da sadece direksiyon kontrolleri ve buradan kontrol yapısı devam etmiş olacak. doksan yedi P F'nin YouTube kanalımızda detaylı anlatım videosu var. Hangi özellikleri nasıl kullanacağınıza dair birçok detaya değindiğimiz videoyu açıklama linkinde bulabileceksiniz. Şu anda bu aracın özelinde çerçevede nasıl konumlandırıldı, direksiyon nasıl çalıştırıldı onlardan bahsettik. Apple CarPlay cihazda kablolu ve kablosuz çalışabiliyor. Bu araçta üç adet amfi var. Video içerisinde hışıltı duyabilirsiniz. Amfilerde parazit problemi var. Onu müzik sistemcisine yaptıracak kullanıcı. Biz şu anda cihazın buradan direksiyondan ses açma, ses kısmalar, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz çalışıyor. Direksiyon kontrolleri. Telefon geldiği zaman da çağrı açma ve kapama tuşları da çalışmış olacak. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
Türkiye'deki İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yedi.
gibi kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'yu hem kablolu hem kablosuz kullanmış olacak. Pioneer'ın standart arayüzü. Apple'dan ve Android'den ekran yansıtma ya da komple weblink üzerinden de ekran yansıtma yapabilme kabiliyetine sahip. Bluetooth'ta telefonla görüştürüp telefonla müzik aktarır. Radyo kısmı R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda araçta çok parazit olduğu için yok sesi açmayacağım. Buradan da radyo istasyonlarını kaydedebilir durumda olacak kullanıcı. on sekiz adet istasyon bu şekilde kayıt altına alınabilir. Aracımız iki bin on beş model Opel Astra J Pioneer doksan yedi P F kodlu cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.